Kalemin daim olsun kral. Çaresiz bir aşkın kıyısına vurduysa gönlüm, demir attıysa acılara benliğim ve terk edilmiş durakların bekleyen yolcusu ben isem, suçlu benim hakim bey. Ezber bozmuşsa dilim, tutulmayan yeminlerin tövbesine sığınıyorsam kabul ediyorum. Günahkarım hakim bey. Bile bile sevdim o zalimi. Bile bile sevdim. Suçlu benim. Suçlu benim hakim bey. Bunu da yazın hakim bey. Ben kanattım bileklerimi. Şehri viraneye çeviren bendim. Suçlamıyorum o zalimi. Ben sevdim. Ben göze aldım onun için bile bile ölümü. Fırtınanın koptuğu o buz gibi gecede ben kendi ellerimle idam ettim bu aşkı. Cezasına razıyım, razıyım. Boynum kıldan ince. Bu aşkın karşısında tüm bunların suçlusu benim. Bile bile, bile bile sevdim o zalimi. Gözlerimi ayırmadım gözlerinden. Ellerimi, ellerimi çekmedim üzerinden. Nefesimle taradım saçlarını. Nefesimle taradım saçlarını. Bu aşkın acısını çekiyorsam ben sebep oldum bunlara, ben. Şimdi muhabbet versen ne fark eder? Aldığım nefes canıma batar oldu. Yağlı urgana sürgün et beni. Yağlı urgana sürgün et beni. Bu aşkın kağıtlara geçerken tek not al.
Yalana kanmış bir aşk yolcusu. Şimdi, şimdi kır kalemi. Asın beni, asın beni hakim bey. Asın beni. Saygılar.